Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Videomuzda PES 2024 oynuyoruz. Normalde 2024 ama 2025 diye de gösteriyorlar. Şimdi şeyimizi göstereceğiz, takımımızı. Maç oynayacağız. Çok eğleneceğiz bugün. Bugün videomuz az olabilir çünkü biz birazdan eve gideceğiz. O yüzden hemen 2 dakikalığına video yapayım dedim. Şöyle alayım. Takımım böyle. Şuna basayım. Bakın takımım böyle. Bu kadar. Yüzümü. Neyse arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Maça doğru gidelim. Şöyle bakalım. Şunu oynayalım. Bunu oynayalım. Bizim bir dakikayı geçeriz. Şuradan 10.000 beğeni gelirmiş. İnşallah. Bu ne ya? Gerçek oyuncuyla oynuyor mu? Bunu nereden alıyor? Şunu orta sahadaki Portekiz. Suarez var bu arada. Bizi ilgilendirmiyor. Zaten biz kazanacağımız belli. Ama şöyle maça girdik. Şöyle bakalım kaç gol atacağız benim. Çünkü bir de benim şarjım az. Bir video kaydında hemen bitebilir. Oyunda hemen bitebilir çünkü o bir an şöyle kazıklandım. Keşke şarjım olsaydı bir sürü video çekerdim. Arkadaşlar şöyle yarın ben okula gideceğim sabahın köründe. Öğlen geleceğim. Öğlen saat kaçta bilmiyorum, video çekebilirim belki. Oy. Çok yaklaşmıştı gol atacağım. Hadi işte bu be. Golümüzü buradan arıyoruz. 9. dakikada gol geliyor Fenerbahçe'de. Bu arada arkadaşlar yarın kartlara başlayacağım. Diğerlerini hepsini bırakacağım. Kartlara başlıyoruz. Benim bir sürü kartım var. Yarın o videoda göreceksiniz. Arkadaşlar bir de bende eskiden Ronaldinho vardı. Ablama hediye ettim. Eskiden hep yutuluyordum, Ronaldinho'yu verdim ya. Arkadaşım bana bir sürü yüzlük verdi. Ben niye verdin dedim. Öylesine istedim dedi. Yarın bana Arda Güler getirecekmiş. İnşallah kaybolmamışsa dedi. Neyse biz oynamamıza da alalım.
Şöyle. Maradona var arkadaşlar bende. Yüzlük o. Yok Pele Pele Pele. Pele vardı. Yanlış hatırlamıyorum. Özür dilerim. Pele'ydi. Yanlış hatırlamışım. Şöyle neyse geçelim. Bu videoya en az 10.000 beğeni gelir mi ya? Şuradan beğeni tutanı hemen şurada. Bak şurada. Bak şurada şurada. Şurada dokunduğum yerde. Gitti sana. Arkadaşlar benim abim TikTok hesabına kurulmuş. Bir günde bir sürü beğeni alıyor. Beni takip ediyor. Ben onu takip ediyorum. Benim beğenim daha çok çünkü 2000'den fazla. Onunki daha 2000 falan değil. Oy, gole gel. Level seçerdim altın orada. Çok güzel oluyor. Hep Lionel Messi. Videomuz hemen bitecek. Maç hemen bitsin diye hemen acele ediyorum. Şöyle. Gol olsa iyiydi. Ha. O çok doydu o gol. Annelerim gelirse yani. Biterim kardeşlerim gelirse. Efendim baba. Efendim. Arkadaşlar. Ne yaptı? Babam bana çağırdı az önce Emir Emir dedi. Ama gole gelin. Oy, çok güzel oldu. Orada eve gitmiyoruz. Biraz da gireriz. Oha! Nasıl attım ben onu görmedim. Nasıl attım bu arada? Oy, çok güzel vurdu. İnanılmaz. Çok güzel vurmuşum. O anı görmedim o. Benim TikTok hesabımın adı H ile başlıyor. H. Kardeşim geldi. Videomuz bitti. Görüşürüz.